Her attığında da döndürüyorsun.
Tabii. Çocuk zamanında ufak idim o zaman. Anamı gör, bak babamı gör. Beni dinle, beni. Abi, beni dinle. Çocuk o zaman tıngılıydım. Beş yaşındaydım, altı buçuk yaşındaydım. Hem bilye oynuyordum, hem de topaç döndürürdüm. Hem de tenekeyle şey çağırırdım, davul. Ha vallahi. Bu ip benim olsun ya, topacım var da. Hediye dünyasına gelin. Lütfen gelin. Topaç döndürmesini de biliyorum.
Tamam.
Parmağıma bağla.
Dur, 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 dur.
Tamam.
Dur, az dur. Yavaş dur.
Ha.
Bir dakika. Bir dakika.
Önce bunun bağlanması mı lazım Ziyo?
He. Ha, tamam.
Ha şey kaçmasın ha.
He. Şimdi benim beni izleyin. Beni izleyin. Ama hizmet atmayacağım. Kabarası kırılır.
Ha var, yok.
Ben hizmet atmayacağım. Çocuk zamanında gönderirdim topaç. Vallahi billahi bak. Çocuk zamanında beş yaşındaydım. Altı yaşındaydım. He. <laughs> Ben çok eskiden topaç döndürürdüm. Bilye oynuyordum çocuk zamanında. Vallahi babamın yoru bak.
Tamam bak oğlum. Evet. Orta parmak.
He.
Tamam. Şimdi nasıl saracağız? Bak öyle.
Ama bak biraz sar tamam abi.
Evet.
Ama biraz sar. Elden tut bırak. Elden tut bırak. Ha. Bak aynı benim gibi. Ama böyle var ya ama bak. Ha.
Vay maşallah maşallah.
Tabii.
Yaptın abi. Normalde şeyleri biraz daha az demek tecrübeli olduğunu daha iyi döner de.
He.
Burası nereydi Bedir abi?
Hediye dünyası.
Evet kıymetli dostlar, hediye, hediye dünyasına gelin.
Asıl çekin asıl.
Şurada bu topaçları şöyle güzelce ben bir çevirin bakalım.
Çekin.
Ama çok güzel.
Olmadı.
Ama çok güzel. Çocukluk zamanlarımız, eski zamanlarımız hatırımıza geliyor ki geldik bu hediye dünyasına, gerçekten çok güzel.
Olmadı ya.
Ne ararsanız var. Gelin buraya bakalım, şu güzellikleri bir yaşayın. Şimdi çocukluğum aklıma geldi. Ben de bir topaç çevireceğim.
Çek.
Bakayım o çocukluk hayallerim hele aklımda mı? Aklımda. Bakalım nasıl atıyoruz.
Güzel.
Şimdi topaç yarışı yapıyoruz. Aşıkla Ziyo. Ziyo aşık mı yatacak sen mi?
Ben ben.
Hazır mısın? Dur ben bir iki üç diyeyim. Dur. Hazır mıyız?
Asıl sen bak böyle alsana bak.
Bir dakika.
Sen oraya bak. Hazır.
Bir, iki, üç.
Tabii. <laughs> Bak hiç durur mu?
Durmuyor vallahi.
Aşık amca.
Biz öyle,
Böyle benim bak benim gibi böyle az bırak.
biz öyle atıyoruz.
Aşık sınıra kaybetti. Yakıştı mı baba?
Ona kabara mı diyorsun ucundakine?
Ha da kabarası içine batar.
Ha, hani batmadı?
Şeye girdi de şeye, toprağa girdi.
Yok burada ya.
Hadi şöyle. Ha gördün mü? Daha iyi oldu. Bravo diyor.